Was someone who would have known, it was Bob.
Indeed.
Ben oyun bitti zannediyordum ama bir after credit daha girdi.
You know, the council would welcome you as a member. We're alive and prospering because of you.
Look, okay. Don't think I did all of this just for Athia.
Bakıyorum Gökhan bu arada.
Newsflash, I'm not that altruistic.
Anchor.
Uh-huh.
Helal et o, devam.
Look, the council gig, it's not for me.
Williams kim lan?
But I can think of someone who'd be pretty good at it.
Bakıyorum dur.
Who?
You, dumbass!
O iyi bu arada.
You're the glue that holds this whole place together.
Williams.
You step up, you look after the injured, you inspire people. I couldn't think of anyone else better for the job.
Finisher basacağım.
<sighs> There you are, Auden. Johidi's been looking for you. Oh, yes, of course.
Evet.
Would you look at that? You're needed.
All right, see you later.
Say hi to Joe for me.
Joe'ya benden selam söyle.
And now the real work begins.
Şimdi gerçek dünya işleri başlasın.
Damn! That is a lot of land for just one girl to cover. But it's a good thing I'm not doing it on my own.
Evet.
Isn't that right, Cuff?
It's Vambrace.
<laughs> Kafı hapsetmiş. <laughs> Güzel. Chapter 12. Uyanış. Bitti ama son bir tane daha verdi. Bir after credit daha verdi. Öldürdüğümüz şeytanı tekrardan almışız. Kolumuza bacağımıza. Hapsetmişiz yani. Şimdi muhtemelen New Game Plus tarzı bir şey bırakacak. Bak continue dediğim zaman ne yapıyor mesela? Bakalım nereden açacak? Chapter 13 yeni başlangıçlar dedi.
<sighs> All right. Where do I start?
What exactly are we starting?
Tamam, nereden başlıyorum?
Are you planning on becoming... Oh, I'm sorry. I'm sure you have some suitably grandiose term for it.
Bakacağım.
Just to be clear, we aren't starting anything. I'm gonna use you to clean up the mess you made.
Biz seninle birlikte bir şeye başlamıyoruz. Ben senin oluşturduğun pisliği temizliyorum dedi.
You know this is just the beginning. You can't keep me like this forever. I'll drive you out of your mind soon enough.
Yeah, good luck with that.
Beni ömrünün sonuna kadar burada tutamazsın.
Break Warden, though. I kinda like it.
Elbet aklına gireceğim gibi bir şey söyledi.
You always did love my ideas.
Oh, shut it.
Frey'in hikayesi. Keeper of the Peace.
All right, let's do this.
Explore'da atıyor. Abi bütün potlarımı bitirdi bu şey bu arada. Kalsın, fullleyelim. Öyle kaydederiz belki. Can sıkıntısına girerim, belli olmaz yani. Maşallah kardeşim. Tamam, burayı hallettik. Burada ne var? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok.
Oh, hi, Frey. Are you off somewhere? Not that I'm worried, of course. You always make it home safe. Have a nice trip.
Ben beğendim, güzeldi. Bitti şu an zaten. Fullledik her şeyi yani. Aldık elemanı da kolumuza. Atya'yı keşfet, huzuru koru, yan görevleri falan filan yap modunda yani. Aynen, burası artık yan görev moduna dönmüş arkadaşlar.
Up until now, we've been living one day at a time. Now we can finally start to think of the future.
Anca güzel oldu.
And it's all thanks to you. We owe you so much.
Sana hala çokça ihtiyacımız var diyor. Ve çokça minnettarız diyor. Tamam, burada kesebiliriz bu. 4-5 dakikalık bir kısımmış. Bunu da after credit olarak paylaşırım.